Sıra hediyeni vermeye geldi.
Hediye mi?
Hı hı. İşte hediyen. Bir şey söylemeyecek misin? Beğenmedim yoksa?
Beğendim. Çok güzel.
Neden yüzün gülmedi o zaman?
Demir, ben araba kullanmayı bilmiyorum ki.
İyi işte. Ben öğreteceğim sana.
Ne yapacağım bunu?
Kontağı çalıştıracağız. Hadi çevir. Evet. İşte oldu.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.